Rolünü oynar, oynayabilir ve oynasın diyorlar. <clears throat> Bir başka önemli beklenti ise Türk ekonomisinden bölge halkı önümüzdeki 10 yıl içinde Türkiye'nin bölgedeki en güçlü ekonomi olmasını bekliyor. Düşünün ki bunu Suudi Arabistan gibi petrol kaynağı olan bir ülkenin de içinde bulunduğu bir bölgede 10 yıl içinde Türkiye'nin bölgenin en güçlü ekonomik gücü olacağı bu insanlar tarafından tahmin ediliyor. Bir <clears throat> başka en önemli bence veri, buradaki halkın %61'i Türkiye'yi model ülke olarak tanımlıyor. Yani Türkiye'yi kendilerinin geleceğine ilgili bir model olarak görüyorlar ve öyle olmasını istiyorlar. <clears throat> Şimdi bununla ilgili tabii bir takım Türkiye içinde de dışında da karşı görüşler var. Birincisi, Türkiye nasıl model olabilir? Her ülkenin kendisine ait bir tarihi, kendisine ait bir kültürel yapısı ve sosyolojik yapısı vardır. Dolayısıyla model olması zordur deniyor. Bu biraz bence haklı tarafı olan bir <clears throat> argüman. Ama yine de bir model, bir işte vizyon olarak Türkiye'yi karşılarında görebilirler. <clears throat> İkinci argümana ise hiç katılmıyorum. Diyorlar ki Türkiye kendi demokrasisiyle zaten tam bir demokratik duruma gelmiş bir ülke değil. Nasıl model olabilir? Benim inancım ise özellikle kendi demokratik mücadelesini yapan ama bu mücadelede şu sayılan ülkelerden henüz ileride olan bir ülke olarak bence dünyadaki diğer bütün ülkelerden daha fazla model olabilir. Çünkü bu bölgedeki ülkelerin bir İngiltere'yi, bir İsviçre'yi, bir Almanya'yı, hatta Amerika'yı model almaları imkansızdır. Çünkü fark o kadar büyük ki. Halbuki Türkiye bu mücadeleyi şu anda bilfiil götürmektedir. Bunu belirli yerlerde mücadeleyi kazanmakta, belirli yerlerde geri adım atmak durumunda, belirli yerlerde demokratik haklar artıyor, belirli yerlerde geriliyor. Bu bir oluşum, bu bir faz değişimi, bu bir yapı değişimi. Halbuki bir İngiltere'de, bir İsviçre'de, bir Almanya'da, bir Amerika'da bir yapı değişikliğine ihtiyaç yok. Türkiye ise bu yapı değişikliğini yaşıyor şu anda. Dolayısıyla bu bölgedeki ülkeler de aynı yapı değişikliğini yaşamak durumunda oldukları için bence en örnek alacakları ülke Türkiye'dir diye düşünüyorum.
Evet, son olarak teşekkür etmem lazım gereken kurumlar var. En başta bu araştırmayı beraber yaptığımız K Araştırma Şirketi'ne 3 yıldır bizle beraber derin teşekkürlerimi sunmak isterim. Çok önemlisi böyle bir araştırma, yani kamuoyu araştırmasını yapan çok kurumlar ve yetkili şirketler var. Fakat K'nın önemli bir özelliği akademik derinliği olan bir kurum. Bu da TESEV'in araştırmaları için çok bulunmaz bir fırsat. Onun dışında tabii ki destek olan Açık Toplum Vakfı'na ve özellikle Friedrich Ebert Derneği Türkiye temsilciliğine ve siz tüm katılımcılarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Eleştirilerinizi bekliyoruz.